Dostlar merhaba. Bugünkü pedalımız NUX MG30. Şimdi bu pedalda basit bir gitar ayarı hemen nasıl yapılır onu biraz anlatmaya çalışacağım. İsmail Hocam gitarıyla bize eşlik edecek sağ olsun bu haftada. Şimdi hemen arka taraftan başlayayım. Burada gitarı bağladığımız input kısmı var. Telefon, tablet, bilgisayar için aux kısmı var. Kulaklık çıkışı. Burada harici send ve return kısmı var. Burada harici pedal ya da efekt pedalı bağladığım zaman buradan gönderiyorum. Output kısmı iki tane. Birisi mono, ikisine bağlarsam left right şeklinde çalışır. Bir tane harici pedal çıkışım var. Şurada o da. Harici pedal çıkışını yönlendirebiliyorsunuz. USB girişinden de bilgisayarda bunun programını indirip bilgisayardan da butonları yazabilirsiniz. 9 voltluk bir DC adaptörle çalışıyor. Burada da on off kapama tuşumuz var. Master volume tuşumuz, kayıt tuşumuz. Burada ikisine birlikte basarsam looper açılıyor. Şu ikisine birlikte basarsam tuner açılıyor. Ayrıyeten artı ve eksi burada. İçinde şu an bizim pedalda 32 tane preset, 32 tane kanal var. Her kanala da 4 tane kaydedebiliyorsunuz. Yani 1A, 1B, 1C, 1D, sonra 2A'ya geçiyor. 2A, 2B, 2C, 2D, 3'e geçiyor. Bu şekilde 32 tane. Şöyle geriye geleyim. Şuradan da direkt sayfayı görebilirsiniz. Hani buradan tek tek basmaktan ziyade şunu çevirdiğim zaman 32D'ye kadar buradan hemen görebiliyorum. Enter'a ortaya bastığım zaman buradan direkt bakabilirsiniz. Şurası exit, ana menü çıkış kısmı. 4 tane knob var. Şurada sağa sola sonsuz dönebilir. Burada da yine sonsuz dönebilen bir knob var. Ayrıyeten yukarı aşağı, sağa ve sola da dönüyor. Şurada da efekt zincirini görebiliyorsunuz. Bu da ekspansiyon pedal. Volüm atayabilirsiniz, wah atayabilirsiniz. Onları zaten göstereceğiz. Şimdi bugün yine basit bir şekilde hazır bir tane az önce yazdık. Şunun üstünde yapacağız biraz ayarlarımızı. Şimdi pedalların hepsini kapatayım. Ayarlarımızın hepsini kapattım. Şu an gitarımızın orijinal tonunu duyuyorsunuz. Blackstar V3 var şu an elimizde. Evet, şu an gitarın orijinal tonu bu. Şimdi biz ne yaptık? Önce bir tane kompresör ekledik. Ses daha dengeli, balanslı gelsin diye.
Efekt tuşunu kapalı bıraktık. Şu içinden gideyim hatta tek tek buradan anlatayım. Kompresörün içine girdim. Sağa sola çevirdiğim zaman 1, 2, 3 tane farklı kompresör var. Biz stüdyo kompresöre göre ayarladık. Threshold, ratio, gain ve release kısmı ayarlarını da bu şekilde yaptık. Bunları kulaktan kendiniz yapabilirsiniz. Bir önceki videolarımda kompresörün ne işe yaradığını detaylı olarak anlatmıştım. O yüzden bu videoda anlatmayacağım. Efekt kısmına uzun tıklıyorum. Bir kere basarsam aktif hale gelir. Işık yanıyor zaten. Şu an sadece pedal çeşitlerini göstereceğim. Distortion pedalları, boost pedalları, blues pedalları. Tüm pedal çeşitlerini en sona da wah bırakmışlar. Hepsini burada görebiliyorsunuz. Şuradan amfi katlarını görebilirsiniz. Şu şekilde. Bu amfi katı dediğimiz şey aslında bizim şuradaki ayarlarımız var ya. Her amfinin biliyorsunuz buradaki ayarları farklı oluyor. Nux'un işte güzel tarafı burada siz bunlara ayrıyeten para vermeden bunun içerisindeki 10-15 tane amfi katını aslında örneklemesiyle satın almış oluyorsunuz. Farklı farklı çeşitleri var burada. Buradan onlara bakarsınız. Bir de şu an AMP kısmındaydık. Ayrı kısmına girince de şu hoparlör kısmını aslında satın almış oluyorsunuz. Burada da sadece hoparlör var. Hoparlör kısımlarında buradan seçiyorsunuz. Nasıl gelsin hoparlörleri? Örnek veriyorum. Mesela 1960 TR 212 iki tane 12 inçlik hoparlör diyor. Şurada mesela 4 tane 10 inçlik hoparlör, 2 tane 12'lik hoparlör, 4 tane 10 inçlik hoparlör. Şu sayı onu belirtiyor. 4 adet 10 inçlik hoparlör. Yani şu hoparlörün her biri 10 inç oluyor. 4 tane 10 inç hoparlör markası TRC'ymiş mesela. Buradan da hoparlör çeşitlerini seçebiliyorsunuz. En sonunda da kayıt yeri açılıyor. Burası IR kısmıydı. Equalizer kısmına uzun bastım. Equalizer kısmında da 1, 2, 3, 4 tane farklı equalizer çeşidi var. 6 band equalizer. Burada yine 6 band başka bir modelin equalizer'ı. 10 band equalizer. Bir de para equalizer, parametrik equalizer var burada da. Bunların üzerinde oynamaları yaparak basını, tizini equalizer kısmından ayarlayabilirsiniz.
Mod kısmında da renkler var. Modülasyon kısmı yani. Chords'lar, ondan sonra flanger'lar burada. Pistler burada. Tremolo burada. Rotary. Harmoni kısmı çok hoş. Oktav pedal olarak da bunu harmoni olarak ayarlayabilirsiniz. Burada bir sürü efekt çeşidi var. Hoşunuza giden efektleri buradan seçebilirsiniz. Delay kısmında echo kısmı burası. Bir derdim var mesela buradan ayarlayacağız. Reverb kısmı da yine en sonda. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı reverb'ü kullanabilirsiniz. Ortalama yani pedalda bu bir pedalın, dijital pedalın içinde 80 tane analog pedal aslında satın almış oluyorsunuz. Ana ekrana döndüğüm zaman şu alt kısımda pedal zincirini görüyorsunuz zaten. Burada. Gate'inden wah'ına, kompresöründen amfikatına, hoparlöründen equalizer'ına, modülasyonuna, delay'ine, reverb'üne ve en sonunda volümüne kadar ayarlayabiliyorsunuz. Pedalın buraya kadar olan kısmı genel tanıtımıydı. Ha şurayı da göstereyim. Looper pedal mesela. İkisine birlikte bastım. Looper kısmı açıldı. Şuradan ritmi seçersiniz. Play tuşu bu. Buradan sonra şuraya bir kere basarsanız play'e geldi. Şimdi double üst üste sürekli kaydeder. Durdurdum. Şuradan da durduralım. Bu şekilde devam ediyor. Tuner kısmımız da şu ikisine birlikte basınca da tuner kısmına geçecek. Evet. Gitarın sesini de duyayım derseniz buraya bir kere basıyorsunuz. Gitarın sesini buradan duyarsınız. Sahnede biz bunu kapalı kullanıyoruz. Sadece gözle yapıyoruz. Evet, şu an şöyle ikisine birlikte Exit'a basabiliyorum. Oradan çıktım. Şimdi geldim. Şu an gitarımızda hiçbir pedal açık değil. Gitarın dediğim gibi orijinal tonu buymuş. Daha kapalı bir şekilde geliyor. Evet, onu fulllemiştik herhalde. Şimdi bir tane kompresör ekledik. Şuradan kompresörü görüyorsunuz. Ayarlarımız bu şekildeymiş. Bir tane amfi şurada equalizer ekledik bir tane. Equalizer'ımız da neydi? 10 band equalizer ayarlamıştık herhalde. Şuradan bir kere artı eksi yapacağım. Ayarlarımız gelsin. Şimdi şunları eklemişiz biz. Mesela clean bir ton için kompresör hangisiydi? Bu. Bir tane bundan eklemişiz. Equalizer'ımız 6 band equalizer'mış. Bir tane de reverb ayarlarımız da bunlarmış. Şimdi baştan başlayalım.
Şimdi yine normal halini bir duyalım. Kompresör. Clean gitar için bunu eklemiştik. Sonra bir tane equalizer. Sonra bir de reverb. Equalizer'da şurada iki sayfa var. İkiye tıkladığım zaman ikinci sayfaya geçiyor. Birazcık mesela tizlerini vereyim. Biraz da baslarını alalım mesela. Bunu bu şekilde ayarlamışız. Şimdi biz 2'yi 3'ü de ayarladık. 2'de mesela distortion tonumuz vardı. 3'te yine clean tonumuz. 4'te de solo distortion tonumuz. Bu şekilde yani MG30 çok güzel bir pedal. Beğendim yani. Gerçekten anlatması da kolay. Sahnede de hemen ayarlarınızı her şey elinizin altında istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir şey. Yani tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Sorularınız olursa alt tarafa yazarsınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İsmail Hocama da teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Pedal kendisini güle güle kullansın. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.